Hepinize merhabalar. Biz şimdi Antalya terminalindeyiz. İstanbul'a gidiyoruz. Otobüsümüze yarım saat falan var. Lütfiyeler şimdi bıraktılar bizi çocuklarla beraber. Bugün bizdelerdi tabii akşama kadar. Kapıdan nasıl çıktığımızı, nasıl hazırlandığımızı hani son dakika böyle küçük bir bavul hazırladık. Hemen içine eşyalarımızı koyduk. Birazdan otobüsümüze doğru geçeceğiz. Size bir merhaba diyelim dedik. İnşallah kazasız belasız bir yolculuğumuz olur. Hava çok güzel, çok yumuşak. Evet, bir dakika kaldı. Bir dakikamız kaldı. Bir dakika sonra yola çıkıyoruz. En ön koltuktayız. 2-3 numara. Beni araba tutuyor arka koltuklarda. O yüzden en önden aldım ki midem bulanmasın diye. Bakalım nasıl geçecek yolculuk. Terminal de çok kalabalık ama. Bayağı kalabalık.
Çok. Evet, gelen giden çok.
Daha saat 10.30.
Yıl sonu ya. Millet yılbaşına geldi, daha yeni dönüyor işte artık.
10.30 evet.
Evet.
Herhalde evet. Yeni yıl tatilinden dönüyor herhalde.
Doğru. Aynen.
Çok yolcu var ya. Ay nasıl da uyku bastı. Afyon'da mola verdik. Bu tatlı dikkatimi çekti. İlk defa gördüm. Afyon haşhaş tatlısıymış.
Lütfen dikkat. İzmir istikametinden gelip Ankara istikametine seyahat etmekte olan Metro Turizm'in sayın konukları mola süreniz dolmuştur.
Ekmek kadayıfları, tel kadayıf, kabak tatlısı.
Otobüsünüzdeki yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Tabii gece olduğu için o yüzden tadına bakamadım ama merak ettim o tatlıyı ben de.
İzmir istikametinden Ankara istikametine seyahat etmekte Metro Turizm'in sayın konukları mola süreniz dolmuştur.
Lokumlar. Afyon'un lokumları.
Otobüsünüzdeki yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Ha, burada biraz Muzaffer karnını doyurdu. Ben sadece çay içtim. Dışarıda da yağmur var. Yağmur yağıyor. Aha, yağmur kesilmiş şu anda.
Telefon açıyor işte.
Şu anda 9'a çeyrek var. Daha yoldayız biz. Ne kadar yolumuz kaldı? Bir saat, 1,5 saat kadar kaldı. Şu anda şeydeyiz, Kocaeli'nde. Değil mi? Kocaeli. Şimdi kalacağımız yere geldik. Arabayı maalesef gördük, çok beğendik ama devrini alamadık. Arabanın yeni olmasıyla ilgili bir sorun çıktı. Şimdi burada kalacağız. 2 gün. Şöyle Boğaz Köprüsü'nü görecek <laughs> kaldığımız yer. Ay börekle çay içtik. Muzaffer'le beraber kahvaltı yapmamıştık. Zaten canımız da bir şey istemiyordu ama artık yedik, iyi oldu. Şimdi odanın hazırlanmasını bekliyoruz. Yarım saat kadar. Şansımıza da yeni binaya geçmişler. Şimdi sıfır binada kalacağız. Daha önceki geldiğimizde buranın üst katında kalmıştık. Bayağı bir eskiydi o zaman, değil mi?
Çok çok eskidi.
Evet. Ama yeri çok güzel, manzarası çok güzel.
30-40 yıllık bina burası.
Evet.
Manzara çok güzel. Karşı taraf Boğaz Köprüsü.
Boğaz Köprüsü.
Dışarıda oturamıyoruz serin diye.
Ha, esiyor. Boğazın esintisi var tabii de.
Evet.
Şimdi birazdan odamıza çıkarız. Biraz dinleniriz. Daha sonrasında dışarı çıkıp biraz dolaşıp Muzaffer'le gezip bakalım nerelere gideceğiz, göreceğiz. Buradan metrobüse bineceğiz. Çünkü arabamızı daha alamadık. Artık yarın ya da öbürsü gün alacağız devrimi. Bazı şeyler oldu, pürüzler oldu. O yüzden arabamızı aldıktan sonra da artık Antalya'ya döneceğiz inşallah. 2 gün buradayız. Girişimizi yaptırdık. Odamıza geldik. Burası yeni yapılmış. Oo.
Kartı takalım mı?
Ha. Kartı nereye takacağız?
Elektrikleri yansıdı. Kapının yanında, evet.
Şuraya mı? Oo, süper ama ya. Çok güzel, baksana.
Oo, tertemiz.
Evet. Mis gibi yeni yapılmış burası. Dolaplarına falan baksana.
Oo.
Aa, buzdolabı mı burada var?
Buzdolabı da burada.
Ha. Ay, buranın içi ne kadar sıcak.
Ya. Onu çalıştırırız.
İçi soğuk ama.
Evet.
Buzdolabının.
Ne güzel bak, seccadeye varıncaya kadar adamlar kurmuşlar.
Havlularımız orada. Ha evet, şeyde de vardı ya, Afyon'da.
Evet, hepsini.
Ha, burası da ayrı bir dolap.
Evet.
Eşyalarımızı koyarız. Zaten gerçi çok eşyamız yok. Az kalacağız diye. Elimizde yük olmasın diye. Ha, süper süper. Çok güzelmiş. Burası şeye bakıyor tabii. Deniz görmüyor. Ön taraf deniz ama şöyle bahçeye bakıyor.
Bahçeye bak.
Evet. Neyse, zaten odada çok <laughs> durmayacağımız için, dışarıda gezeceğimiz için önemli değil o. Şimdi biraz dinlenelim. Ay, şu ayakkabılarımızı bir çıkaralım önce de. Terlik giyelim ayağımıza. Taksim'e doğru gidiyoruz. Burası Beşiktaş Stadyumu değil mi?
Evet.
Şurası.
Maçka'ya çıkıyoruz.
Şu karşıdaki cami neresi Muzaffer? Çok büyükmüş.
Yeni yapıldı orası.
Ha. Tabii yeni yıl süslemeleri daha duruyor. 2 gün, 3 gün geçtiği için herhalde bütün evlerde, otellerde falan süslemeler daha duruyor.
Tramvaya bak.
Ha, tramvay geliyor, evet.
Bak.
Şimdi burada karnımızı doyuracağız. Ne yiyeceğiz Muzaffer?
Cıvıklı. Develi cıvıklısı.
Muzaffer'in akrabasının burada şeyi varmış, lokantası. Bakalım onu bulursak cıvıklı yiyeceğiz. Kayseri cıvıklısı.
Develi.
Develi, ha, develi cıvıklısı doğru.
Develi cıvıklısı, evet.
Şöyle şu tarafa doğru gideceğiz. İstiklal Caddesi'ne değil mi?
Yan taraf İstiklal Caddesi.
Evet. Böyle tarihi evler.
Burası İstiklal Caddesi'nin bir paralel.
Ha, yan taraf, yan sokakta İstiklal Caddesi, evet.
İleride Yeşilçam Sokağı var. Yeşilçam Sokağı var ya.
Ha, duydum da görmedim.
Evet, o burada. Evet.
Evet. Muzaffer'in kuzeni <laughs> bize şimdi Kayseri cıvıklısı yapacak.
Evet.
Ama ben bu yıl Hasanoğlan'daydım. Yazın Hasanoğlan'da geçti.
Çayımızı görelim.
Muzaffer bir iki sene önce gelmişti, yemişti.
Evet.
Hiç içine sinmedi. Dedi ki giderse mutlaka sana da yedireceğim dedi.
Sağ olsun, hoş geldin.
<laughs> Bu şimdi Kayseri cıvıklısı değil mi?
Evet.
Aynen öyle. Kayseri cıvıklısı.
Tamam. Oo, çıtır çıtır sesi duyuluyor.
Ses duyulması lazım.
Kışın gene kış biliyor musun? Burayla aynı. Burayla aynı. Biri böyle
Siz bayağı uzun yıllardır yapıyorsunuz değil mi?
30. yıla girdim.
30 yıldır.
Evet.
Maşallah ya, maşallah.
30 yıldan beri İstanbul'dayım.
Bu işi yapıyorsunuz. Allah aradık bulduk yani sizi. <laughs>
Sağ olun, teşekkür ederim.
Oh, şöyle közlemelik biberler de çıktı. Geldi bizim cıvıklılar. Şöyle salatamız var.
Oo.
Teşekkür ederim.
Aa. Ay. Afiyet olsun bize. Bu şekilde de tahinli geldi şimdi. Ceviz mi var üstünde bir de? Tahin.
Develi'nin meşhurdur tahinli pidesi.
Tahinlisi.
Evet.
Tatlı mı?
Tabii şekerli, evet.
Şekerli değil mi? Tatlı.
Zaten Develi'nin cıvıklısıyla
Evet.
tahinlisi meşhurdur.
Tahinlisi değil mi?
Evet.
Sen sanki o zaman paket yapıp getirmiştin bize bundan değil mi?
Evet, getirmiştim, evet. Evet.
Doğru.
Rum İlkokulu.
Ha, evet. İlkokulmuş burası.
Rum
Ha, eski bir bina.
zaptı.
Oh. İyi, tam yağmurda da yemeğimizi yiyor olduk. En azından ıslanmadık.
Ama tam gezme havası var biliyor musun?
Ha ha.
Bak burada kilise.
Ne soğuk ne sıcaktan bunaltıyor. Ha, burası da kilise değil mi? Şöyle gösterelim. Kiliseyi uzak.
Aman dikkat et.
Tamam.
Düşersin.
Burayı acaba ziyaret edebiliyoruz mu?
Tabii yok canım, şimdi kapalı.
Ha, kapalıdır şu anda da.
Açık olduğu zaman mümkün.
Ay sağ olsunlar. Muzaffer'in kuzeni bizimle çok ilgilendiler. Çayımızı da içtik şimdi. İstiklal Caddesi'ne mi gidiyoruz Muzaffer?
Evet, İstiklal Caddesi.
Heh. Biraz hem yürüyelim, yediklerimizi eritelim. Ama bu arada da yağmur başlamış.
Buradan.
Yağmur yağıyor. Aa, oradan çıkış yok.
Şuradan ileride. Yok buradan yok. Bak şuradan ileride.
Heh, tamam. Şemsiye falan da almamıştık.